O mesela aç bak.
Selam. Yani görüntüyle geliyorsun ve çok tatlı olmuş.
Daha izlemediğin de var, izleteyim mi?
İzle. <laughs> Kötü örnek mi alıyorsun insanlara? Yapma böyle şeyler.
Nasıl?
Hazırız be ya.
Böyle yönetmen her yerde bulunmaz. Öyle her yerde yok.
Severek yapıyoruz işimizi.
Sağdan al, sağdan.
Şükür ya.
Cool'luk buraya kadar arkadaşlar.
Şey yapıyormuşum. Allah!
Cool'luk buraya kadardı. Bundan sonrası vur patlasın, çal oynasın. Kadın bir geldi, cool'luk falan kalmadı yani.
Ya biraz daha böyle cool söyleyin de olsun.
Ya köylümü buldum.
<laughs>
Köy efendim, bu şarkıda köyümüzün müziğini yapmaya çalıştık. Ee, özümüze dönmek istedik. Sevgili e, Bulgaristan göçmeni kardeşim Elis Dubaz'la beraber bir tatlı sada bırakırsak, bırakabilirsek ne mutlu be ya.
Yes.
Tabii sahnedeki o enerjimizi birbirimizi çok seviyor olmamızdan da kaynaklanıyor. Sanırım o, yani ben onu çok abim gibi <laughs> görüyorum, o da beni çok kardeşi gibi görüyor. Sanırım onunla ilgili biraz da. Göçmen olmasından kaynaklı böyle bir memleketçilik böyle birbirimize yapmıyor değiliz.
Peki.
Doğal olarak onun bir Balkan türkülerine özenen bir halle bu şarkıyı yapmış olması da bizde, yani bendeki etkisi çok tatlı, çok hoş oldu.
Şey mi? Kanımız kaynadı. <laughs> Kanımız kaynadı.
Evet, biraz öyle. <laughs> Yani bu şarkıda hissettiğim şey daha çok aslında, yani Trakyalı deyince ilk akla gelen şey bu kapı gıcırtısını <laughs> oynayan bir karakterdir ya. E, bende hissettirdiği şey böyle çok içimi kaynatan ve böyle sıcacık yapan bir hal var. Böyle eteklerimi savurasım geliyor her şarkıyı dinlediğimde. Bendeki etkisi de e, eteklerimde zillerin çalıyor olma hali. O yüzden
<laughs> Peki o zaman şarkımızın adı
Balkan Kızı.
Çok yakında.
<laughs>
Peki Balkan Kızı. <laughs> Tamam öyle. Çıkmamıştım kayıttan.
Of.
Evet, normalde böyle bir insan falan. <laughs> Çok geriliyor kamera karşısında.
Of yalnız yemin Kasılıyorum galiba ben, kamera işim oldu.
Kendi toprağımızın, kendi özümüzün müziğini yapalım dedik. Aslında Elis Dubaz'ın kendisinden ilham alarak böyle bir şarkıyla başladım. Ee, yaklaşık bir buçuk iki yıldır Elis'le beraber çalışıyoruz. Bu sürede kardeş gibi olduk kendisiyle. Aynı zamanda aynı köyden gelmişiz gibi bir his içerisindeyiz. Aynı zamanda konserlerde de bize eğlence çıkartacak, yolda da eğlenerek arabada dinleyebileceğimiz, evde de efkar dağıtabileceğimiz şöyle bir kendi toprağımızın müziğini yapalım diye yola çıktık. Yani kendimi kısıtlamıyorum şarkılar çıkarken. Yani illa bu şarkılarda çok duygulanılsın ya da bu şarkılarda çok eğlenilsin diye değil ama bugüne kadarki en eğlenceli şarkımız bu oldu, evet. Yani bir tane eğlenceli şarkımız olsun istiyordum her zaman. Ee, ilk albümde bir iki tane vardı öyle. Bu albümde de hiç olmadığı kadar eğlenceli bir şarkımız olsun istedim ben. Bunu da en iyi nasıl yapabilirim diye düşündüğüm zaman Elis'e baktım, kendime baktım. Dedim bir Rumeli şarkısı yapalım. Böyle kalbi kırık bir adam, ee, biraz da uzaklaşmak için Balkanlara doğru yola çıkmış, Saraybosna'ya varmaya çalışıyor. Ama Üsküp'te bir Balkan kızına rastlıyor ve ondan sonra da her şey alt üst oluyor. Bütün planlar bozuluyor. Ama tabii bunlar e, Rumeli insanları olduğu için birbirlerine eğlenerek anlatıyorlar galiba. Böyle iki tane genç arkadaşımızın gazına geldik. Bu sayfayı oluşturduk. E, kendileri sağ olsunlar, Allah razı olsun. YouTube sayfamız bizim kendi dünyamızı yansıttığımız, yani Tuna nasıl bir adamdır, Tuna'nın çevresi nasıl insanlardan oluşur, e, müzikal dünyası nasıldır, şiirle olan ilgisi nasıldır? Yani bu konularda sadece video kliplerden ve röportajlardan insanların göremedikleri şeyleri iletmeye çalışacağımız bir yer olsun dediler. Bu ismini vermek istemediğim genç arkadaşlar. Biz de kendilerinin güvenine layık olmaya çalışıyoruz. E, becerebildiğimizce e, herhalde bir bildikleri vardır diye düşünüyoruz. Şimdilik ilgi alaka fena değil dediler. Hadi bakalım dediler. E, kanalımızın direktörü Gamze Hanım da yayıncılık tecrübesini burada konuşturuyor. Ben de bana ne derlerse onu yapmaya çalışıyorum. İşte orta yaş krizine girdiğimi bir şekilde göstermem lazım yani, değil mi?
<laughs> Estağfurullah.
Yoksa nereden anlayacaklar?
Bu yaşımda. Ama sonra esti rüzgar, zaman durdu. Kendi etti, kendi buldu, kalp harap oldu. Yapma bunu yapma Balkan kızı, ateşe atma bu yalnızı. Olacak iş mi hele şimdi hayda. Gözleri yeşil kumral saçı, çiçek açmış Balkan kızı. Oluverdim aşığın valla.
Kalbi kırık, gönlü yorgun çıkmıştım yola. Az uzakta bekliyordu Saraybosna. Üsküp'e varmıştım, köprüde onu gördüm.
Bize hiç yansımadı, gayet güzel.
Tuna Nehri taştı birden, ben öldüm.
Şöyle.
Yapma yapma Balkan kızı, ateşe atma yalnızı.
Şeyde, evet.
Olacak iş mi hele şimdi
Tamam.
Burada bir şey var ya.
Tamam.
Gözleri yeşil kumral saçı, çiçek açmış Balkan kızı. Oluverdim aşığın valla.
Ciddi bir iş yapıyoruz biraz ciddi ya.
<laughs> Ama bırakma. Yani hani bırakma. Söylerken bırakma.
Tamam.
Tabii ki eğleniriz ama.
Ya, özel bir şey var mı?
Yok, hayır. Tamam. Hareketler falan çok yerinde, çok keyifli, çok samimi. Sadece bırakma. Yani çok gül, hayır, işte gülüp dönüyorsun ya bu tarafa.
Bırakma dediğin an hangi kısım? Tamam.
Hani <laughs> hani bir hareketi yaparken gülüyorsun, gülmeye devam et orada.
Okey, tamam.
Orada bir sıkıntı yok. Arkanda, yani bu tarafa dönmene gerek yok orada.
Tamam.
İşte anlıyorum ben hani gülmeyi bırakmak için. <laughs> Çünkü bu taraftan da.
Ben güldürmeyeceğim.
Güldürmeyeceğim. Çözüm. Güldürmeyeceğim.
Bu sefer güldürmeyeceğim.
Anladın mı şeyi? Demek
Çakal oldum ben bu işte ya.
Sallantı mı?
Hareketleri açın bakalım.
Hmm. Tabii bunlar hep kayıtta değilim diye söylüyorum şu an.
Asıl çakal burada işte.
Doğru.
Evet ya, paparazzi maşallahım var.
Bir çakal varsa. Biz de seni seviyoruz ama.
E ben de sizi seviyorum tabii ki.
Tam senden bahsediyorum.
Evet.
Çok güzel, bravo.
Sadece şunun bir ayrıntısını hemen alayım mı?
Hemen al.
Bir gün öyle bir gün böyle dolandım durdum. Varna'ya varırsam unuturum sandım.
Gece gündüz bekledim de yine gelmedin. Tuna Nehri şahidimdir, beni sevmedin. Yapma bunu yapma Balkan kızı, ateşe atma bu yalnızı. Olacak iş mi hele şimdi hayda. Gözleri yeşil kumral saçı, çiçek açmış Balkan kızı. Oluverdim aşığın valla. Yapma bunu yapma Balkan kızı, ateşe atma bu yalnızı. Olacak iş mi hele şimdi hayda. Gözleri yeşil kumral saçı, çiçek açmış Balkan kızı. Oluverdim aşığın valla.
Oluverdim aşığın valla.